Aha.
Yasin nereye gittin Yasin?
Bir dakika.
Yasin,
Bir dakika benim.
Ha?
çabuk benim şeyime gelsene. YouTube'uma.
Oğlum bana bağlantım kesildi diyor. Canlı yayın bağlantısı. Niye?
Ne bileyim oğlum ben amına.
Aha ban yedi kesin.
Ya Fatih boşta mısın?
Boştayım.
Benim YouTube kanalıma gelsene.
Gireyim.
YouTube canlı yayın açılmış mı? Şu an bir bok oldu ama anlamadım.
50 canım kaldı değil.
Bana bir şeyler oldu ya.
Neydi lan seninki? Kristal miydi?
QristallSMH.
Ece geliyorum.
Tamam değil.
Canlıdasın şu an kanka.
Şu an görebiliyor musun?
Görüyorum.
Masa üstündesin değil mi?
Evet, senin profil resmin var. Oyun başlatılıyor.
Nerede vurdun ya?
Aha, açıldı yani.
Ee,
Oh çok şükür. Dün açılmadı.
Oldu mu?
Kanka şu an tekte denedim açıldı.
Çıkayım mı?
Kaç tane kaldı lan Burak?
70.
Allah Allah.
Çıkayım mı yayından?
Fark bir yorum yap, beğen, şey yap çık.
Dedi sen 240'tın değil mi?
Oo.
Ben mi?
Aha.
Aynen dedi.
Duvar yemiş gibi görünüyor bende değil.
Abi şöyle bir sıkıntı var. Ne bok yiyeceğiz şimdi?
Ne oldu?
Şey bitmiş.
Ne bitmiş?
Kask attı lan.
Neydi?
<laughs> Ne bitmiş?
Karakter bitmiş.
Dedi APC ile daha iyi eritiyorsun ha.
Hızlı.
Aç 30 günü pasifteydi.
Var mıydı?
Sende yok mu oğlum? Var diye biliyorum.
Ne bileyim ben.
Var diye biliyorum ben.
Kanka 30 günlük pasifse 30 günlük mü? Dasomret diyor. Doğru mu?
Evet hızlı hızlar işte.
Dasomret mi?
At bakayım resmini.
Kanka.
Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Semih, yazdım yorum sana.
Ha. Gördüm senin Allah belanı vermesin.
Oğlum Burak ne sıkıyorsun sen ya?
Beğendi mi kanka?
30 canım kaldı.
Çok iyi eritiyorsun.
Semih ne yorum yapmışım?
Vücut ayı.
Şu makroyu bana da ver lan.
Vücut ayı mı?
Logitech yok ki lan.
Ne o? Buldu mu?
Öyle.
Diyeceğim arkandayım Fatih.
Ne yapayım?
Fena eritiyorum Burak ya. Buldu alsam yapar mısın?
Param.
Yasin ölünce bir el keskin al lan. Vurayım seni.
Evet.
Aa Fatih. Niye söylemedin?
He.
Kanka iki tane ekrana çıkmış.
Nasıl iki tane?
Oğlum bir küçük bir büyük gözüküyor oyun görmedin mi?
Yo, ben anam öndeydim kanka. Masa üstündeydi ben yayındayken.
Ha. Tamam şimdi düzeldi.
Al keskini Yasin. Yasin al keskini yerden.
Vur hadi lan. Oğlum duruyoruz yerimizde. Allah Allah.
Bence.
Dece görevin mi var desene ama.
Sen yayına bak dedin açık mı diye oğlum.
Ben Dece vurmuyorum Dece.
Oyunda demedin ki bir şey.
Tamam tamam. Hmm, şu an düzelmiş gibi gözüküyor ama.
Bakayım mı gene?
Tamam, şu an çok iyi. Yasin, TikTok'tan açsam acaba gider mi?
Dene bakayım gülüm. Dene ya. Bugün oyun bir şey vermedim ya. Bone mone falan bir şeyler.
<laughs> Yok Yasin bedava
Verin bakayım oraya.
Acayip.
diyorsun yok.
Acayip.
Oo Deco benim gitti ya lan.
Harbi mi diyeceğim?
Benim de bitiyor.
E ya. 12 günü kalmış.
O verin lan.
Benim var da puanlı var benim diyeceğim.
Benim 5 gün kaldı.
Onu saklıyorum.
Ben puanı bitirdim ya.
142 adet puanı var.
Ben dereceliye saklıyorum diyeceğim var 36 adet falan var.
<laughs>
Geliyorum ben.
Hadi gel.
Bir iki güne biter diyeceğim.
Arkadaşlar. Fatih beğeni at lan.
Yayınıma hoş geldiniz. Kanka zaten telefondan giriyorum, hiç uğraşamam.
Üf.
Oo.
Telefondan giriyorum zaten oyuna.
Ha.
Senin Allah cezanı vermesin. Ben kimlerim?
Hadi be. Ya Fatih yemin ederim var ya senin yüzünden yeniliyoruz ya.
Amına koyayım tü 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 yapıyor amına mermiden.
Yasin,
Ah efendim.
oyunu kapat tamam mı?
Evet.
Şu benim şeyi yap bakayım şeyini.
Neyi?
Neydi? Tam ekran istiyorum kanka.
Can kaç lan?
Kamera açmayacağım.
Kamera açmayacak mısın?
Can mı?
Yok, şimdi açamam.
96 can.
Şey
16 canım vardı.
bekle 3 dakikası var.
Sadece oyun.
Tamam bekle 3 dakika var. Gel gel maç sonu yapalım.
Sadece oyunu ayarlayayım, başlatayım, çıkayım gideyim.
Geçiyorum hadi lan.
Bende birazcık gecikmeli geliyor oyun ya. Ha Burak ya.
Burak iyi vuruyor diyeceğim.
Oğlum nasıl kafana gitmiyor lan mermi?
Fatih vurmuyor Decco.
Gel git.
Fatih satıyor Decco.
Altı üstü bir kişi fazla vurmuşsun.
Hayda. APS aldım ben.
<laughs> ABS.
<laughs>
Yok ABS amına koyayım.
Decco.
Ece kaskınız düşüyor. Saymıyorum abi. Vallahi.
Oyun bende donuyor ya.
Oh.
Evet tamam.
Yuh Decco.
Valla biraz geriden geliyor.
Nereden sıkıyorsun lan?
Sağdan sıktı değil.
Her yerdeyim.
Canaz canaz canaz.
Vallahi.
Lan 5 6 ne kaldı?
Vallahi duvar arkası ölmüşüm.
Ne biçim ettin ya?
Kanka. Bayağıdır RPG oynamıyor ama seri gitmiyor ya. Şey yapmıyor, kafa gitmiyor.
Fatih sana bastım canı ya.
Allah al ağlama. Attım oraya.
<laughs>
Nereye attın? <laughs>
Ben aldım.
Dedim nasıl vuruyor? <laughs>
Alamıyorum. Oy bile.
Hah. Botike bak. Şey sende kaç var şey Fatih?
Avukla vuramıyorum lan.
Kaç ez var?
Ne? Çöp oğlum, az önce baktım şey.
Hah. Duvar mı var yiyorum ya.
Oğlum ben bu Burak bu bilgisayarla niye vuruyorum ben, değil mi?
Vallahi vuruyorum ya. Şaka maka bir yana.
Bilgisayarı ne onun Decco?
Hesap makinesi gibi bir şey ama.
<laughs> Hesap makinesi.
120 Hz.
Tüplü mü Decco?
120 Hz hocam. Lan sonunda lan.
Lan ben <laughs> yemin ediyorum şeye sıktım, sıktım.
Allah'ım.
Bıçak geliyorum.
Hele bu bota bak.
Puşt.
Lan Burak canın kalmadı değil mi?
30 can var. Diğer bot nerede?
Hah.
Ah.
Bıçak ha. Bıçak ha. Ha, bıçak ha.
Ne?
<laughs>
Ayıp lan.
Diyeceğim yapma işte.
Yasin Arkan.
Oğlum sana lag mı var?
Uy.
Ben de anlamadım.
Garip gidiyor senin mermiler, çözemedim.
Ay.
Var bir şey de anlamadım.
Amına koyayım, Yasin'e sıkarken beni vurdu ya.
<laughs> Vallahi, vallahi öyle oldu.
<laughs> Kask, kask, kask.
Abi kaskı düşüyor ya.
Ne kaskmış be?
Vallahi billahi böyle bir oyun mu var ya?
He, ağla ağla. Az daha ağla.
Allah Allah.
Yasin vursana pişt. 2-1 oğlum, ben yeniyorum.
Heh. Fatih canın kaç? Şey Yasin.
Ayıp değil mi lan? Bıçak geliyoruz.
97 idi.
Niye öyle az eritiyorum ya?
Bilmiyorum ki de.
Hadi gidiyoruz.
Semih.
Hı.
Ne yaptın?
Decca
Ben bir yeniden başlatayım oyunu. Çık geri yapayım.
şimdi bu makroda milisaniyelerini yükseltsem mi? Mesela 10-12 yapsam mı hızlı sıkıyor yoksa 0 mı?
Recep.
Düşükte ya. Ne kadar düşük o kadar iyi.
Düşükte de belli olmuyor. Masa masa da değişiyor yani.
Peki mesela benimki sıfırda ya, hepsi sıfırda diyeceğim. Gram mesela sekmiyor ama eritmiyor.
Bir bire çek.
1'e çektim diyeceğim, yine aynı.
Hepsini niye yapıyorsun?
Yasin
Değiştir.
Ha.
0 yapalım mı lan biz de?
Benim zaten sıfır. Sen yapma. Senin bilgisayar kötü oğlum.
Tamam.
Sen de şey yapmaz.
Kanka.
Ver yeni desk bakayım Semih.
Yasin. Tamam tamam, ben hepsini hallettim şu anda. Hı.
Valla iyi.
Gel odaya gel.
Bekle oyuna gerçek yaptım da. Ne diyorum. Açtın mı peki?
Yasin.
Efendim.
Yasin hepsi mi sıfırda senin?
Aynen.
Harbi mi? Ben de yapıyorum.
Sen yapsan mermiler dümdüz gitmez oğlum.
Bir gecikmeyi milisaniyeyi sıfır yaptım ben.
Ya yanıma gel yanıma.
Ya yanıma gel.
Koş koş koş.
Oğlum bir elini ısındırsaydın ya. Lale.
Ya yemişim elimi kanka, boş ver.
Semih vurur oğlum. Semih oyuncu ama ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Açtın mı? Yayında mısın?
Gelen gidiyor, giden geliyor. 30 kişi geldi gitti.
Yayında mısın Semih?
Aha yayındayım da.
Oğlum herkes iki gümüş. <laughs>
Oğlum ben 3'tüm.
Diyeceğim ben bir sigara içeceğim.
Ben 3'tüm. Dün ben 55 puanım gitti.
Yasin.
He.
Tek sıkıntı benim şu an TikTok'ta var ya mesela.
Evet.
O da sol altta kamera şey işareti var, onu kaldırmam lazım.
Üstüne tıkla delete yap.
Ama bir tane ah tamam buldum, tamam çözdüm.
Üstüne tıkla delete yap.
Yok gizledim bilerekten.
Ben öyle yaptım.
Delete yaparsam şimdi bir daha ekleyemem.
Şimdi şey ver bakayım, TikTok kullanıcı ismi neydi? Semih'ten değil mi? Aynı şeyden yani hesaptan.
Tamam oğlum.
User joined your channel.
Dur bakayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Aleykümselam dayı.
Evet.
Ha, bu senin gecikmen kaç senin?
10 yaptık ya.
10 yapıyor değil mi? Aynen. Okey.
Lan Semih.
Abi.
Oğlum böyle her akşam gelirsen kendine çar bul amına koyayım. Yalan sikerim ha.
Abi şöyle püş.
Abi küfür etme.
Ya sen de yayında sokarım şimdi bak, daha gelir gelmez küfür etme ya.
Abi ben değil, Semih değil sadece.
Semih de yayında ikisi.
O zaman onun da yayında sokayım.
Abi. Orhan abi banlayın arkadaşlar.
Arkadaşlar dayımıza kusuruna bakmayın. Biraz gergin bir insan.
Yaşlı yaşlı idare edin.
Hayır ben ne yapacağım şimdi, çarım yok gene. Adem şey oyunda mı? Javes'te.
Değil abi. Gir ona. Ben bir maç atayım da sen benim yerime gir dayı.
Ben geliyorum.
Ben çıkacağım zaten.
Orhan abi. Buraya geleceksen şartı söylüyorum.
Hadi başla abi.
Küfür yok.
Tamam bol bol edeceğim.
Hem YouTube'da hem TikTok'ta yayındayım. Yasin TikTok'ta, tamam mı? 3 yayın birden abi, ona göre kendine şey yap.
Ya ben ki Kick'te açacaktım da OBS'i ayarlayamadığım için Kick'te açamadım Semih ya.
Nerede açacaksın?
Kanka şu an ben
Kick.
Ne?
ikisini birden deniyorum ya. TikTok hem YouTube. İnşallah bakalım şey olmaz. Kasma olmaz.
Yok bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Geçen gördüm Fragerzon açıyordu hem YouTube hem şeyden.
Kanka ama bilgisayar farkı var.
Hmm.
Anladın mı?
Ben de mi yayın açsam? Uzun zamandır açmıyorum diye.
<laughs>
Kadir sen de kırmızı noktalı yayın aç bunlara yine.
<laughs>
Bol küfürlü bir yayın yap.
Ben YouTube'da açıyorum dayı. Küfür serbest.
Sövünce banlamayan, yayın gitmeyen.
Ana avrat sevebilirsin dayıcım.
Oo hemen açın. YouTube açsanız oğlum.
Ya.
Gele gele bunlar mı?
Semih oyundaki sesin kaçta?
Bakmam lazım.
Ana adamı görmedim lan.
Dayı vurdum geri dönüyorum uzun. Fatih uzunu vurdun mu?
Öldü öldü.
Nerede?
Tabutun karşısı. Kütüp son. Çift tabutta adam.
Ya sık APC alıştı şunu ya.
Sana ne oğlum, ben sana karışmıyorum.
Oyundaymış ya lan bu, düştü oyundan.
All right, let's move out.
AFK'ydı.
Adam dereceliydi abi, ne yaptın?
Yapacak bir şey yok.
Kütüphane var.
Allah Allah.
Kanka alırsınız değil mi siz onu?
Dur ya.
Vur lan L'de.
Peki ölmüyor ya.
Adam patlatıyor kendini.
Tamam tamam, siz alırsınız.
Kim düştü?
Kimse girse ben değiştirdim.
Dedim ne bastın ya. Deseydim vurmuyordu.
Selam arkadaşlar.
Bir şey olmaz ya.
Box, Event List, Donation Go
El gidecek.
Sal o zaman, sal o zaman.
istediğiniz alacak. Archivist, ekle, tarayıcı diyoruz ve bir tekrar geldik.
Oğlum bu adam ayım basıyor ya. Bizim kısa.
Yok böyle sen de saçmalama.
O kısmında ve detay.
Tamam geliyor arkamız geliyor.
Vallahi dedim.
Oğlum nerede oldu lan?
Var.
Selamlar arkadaşlar. OBS eğitim serimizin 9.
Tek miyim lan?
bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Bomb has been planted.
Teksin.
Bu
Tabut. Yo önün geldi lan.
Baksana.
Ölmedi ama.
Bu Azeri Gaga hile.
Ya
All right, let's move out.
Uzun. Allah Allah. Bu çocuk
Yasin,
Oğlum nasıl?
Hı?
garip bu ya.
Gerek var mı?
Yasin bu altın paraları nasıl kullanıyorduk lan?
Uzun geldi uzun.
Altın patak aslan abi. İzle izle. Hile bu.
Mission fail.
Onu nasıl açıyoruz ki oğlum ya?
Okay, let's go.
Yasin o sendeki APC kaç mermiydi lan?
Gele gele hile geldi ya. 45.
Adamda niye 47 var?
Headshot.
Ne 47 oğlum ya? Manyak 47 mi abi?
Chain headshot. Helmet headshot.
Helal
Helmet protection. All right, let's move out.
Ne oluyor lan?
Tabi AFK adamı gördünüz ya hemen koşun amına koyayım.
Zaten
Ananı sikeyim.
Headshot.
Eşek herif. Eşek ola eşek.
Mission success. Okay, let's go.
Anahtar aldırım. Eşek herif.
Headshot. Chain headshot.
Oğlum AFK'ya sıkıyorum gaz katıyor ya.
vallahi billahi kas attı ha.
Allah'ım ya. Lan.
Mission success. All right, let's move out.
Yasin şey silindi lan.
Ne silindi? Ne silindi?
Kanka OBS'te sohbetler falan.
Dedim üst açık. Lan bunlar kim bu eşekler bir mermi atıyor ya.
Oğlum Atabut geldi Atabut.
Açmış vücut ayımını ya. Bu iki çakal hile, bu iki Azeri. Tek.
Vücut ayımı açmış diyeceğim. APC'yle tarıyor.
Yok bak ya.
Semih nerede?
Semih Trabzon'daydı.
Semih.
Hı. Geleyim mi?
Ne yapıyorsun? Evet hadi son birebir.
Desenize.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Nerede adam?
Trabzon'daydı abi.
A'daydı en son, Trabzon'daydı. Ha içi.
Evet.
Ha şeymiş lan o.
Ya ben de diyorum ne diyor?
Spreymiş. Spreymiş kanka ne yapıyorsun?
Bomb has been planted.
Tabut tabut. Mesela yani.
Trabzon.
Yapma işte Semih ya. Şuna bak. Bak kaç. Bak yemin ederim var ya kaç maçta aynısını yapıyorum.
Takıyor ha.
Olur böyle bakarlar kanka.
Ne yapıyorsun sen? Niye AFK'sın?
Bomb defused.
Neden AFK'sın?
OBS sohbet şeyini ekliyorum kanka.
Mission fail.
Ne ekle?
Okay, let's go.
O uzun ya uzun.
Tamam geldim ya, yapmıyorum bir şey.
Of.
Kurdum aya.
Bomb has been planted. Mission success.
Yasin sıfır yaptım. Çatır çutur gidiyor amına mermi.
Sıfır da mı?
Okay, let's go.
He.
Hepsi mi?
Yok. Sade en alttaki gecikme var ya.
Keskin var lan burada.
Şöyle oturdu. Öyle oğlum.
Double kill.
Neyse diğer yere var ya canı bir.
Trabzon.
Triple kill. Headshot.
Abi bomba diplerinde patladı ölmedi ya.
Neye değişiyor?
Mission success.
İkisinin de değişiyor, dibinde bomba patladı ölmedi.
Okay, let's go.
Nasıl ölmez ya, saçmalama.
Hayır sen vuramıyorsun.
Vallahi ölmedi ya. Üstüne beni vurdu o kadar.
Ananı sikeyim o ne lan?
Ay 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 ay.
Küfür yok, küfür yok.
Hah.
Lütfen.
Hah, hayır.
Böyle
Kabra.
Headshot.
Bırak
Diyeceğim ıskalamıyor bu botlar ya.
Bomb has been planted.
Burada lan, burada üstte.
Nerede?
Kandırdım lan.
Chain headshot. Blue team win.
Elinize sağlık hadi ben kaçtım.
Mavi takım kazandı.
Nereye gidiyorsun?
Nereye diyeceğim?
Dayı gelsin ya.
Orhan dayı gel. Eline sağlık Decco.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz dayı.
Eyvallah abim.
Diyeceğim bana odayı vermeyin ya.
Deccal.
Ne diyeceğim?
User left your channel.
Evet,
Sen şu şeyi at bakayım. Altın para linkini atar mısınız?
Altın para linkini mi? Ne alacaksın ki abi?
Kask alacağım.
Kask yok ki abi.
Altın para varsa
Yok yok abi onlar yok.
Kaldırdılar mı?
Altın para varsa ucuz olmuş Decci 30 günlük ürünler falan. Vallahi 40 lira 30 günlük şey aldım.
Abi orospu çocukları APC pardon. APC'yi kaldırmışlar.
Ya. Ürün mü var? Ürün mü var dedin lan Deco?
Barbar dedi güzel 30 günlük silahlar var.
30 güne silahlar falan ya onu diyor.
Reba aldım ben Decci.
Kaç günlük?
30 günlük 49'a mı aldım ne öyle bir şey. 49 ya.
37.
37 mi? Ha 37 Decci. Ona biraz Karakterler var mesela 41 lira.
Hadi hadi. Hadi hazır.
10 minut. 10 minut.